Ee, sana bir şey sokalım. Topa sokalım Nautilus, gel bakalım. Hmm, karşıda No Man's var. yüz on üç var. Janna deminki Yuumi var.
Thirty seconds until minions spawn.
Bizim draftımız daha iyi bence. Şuna bir sardım mı ya bize ustam? Oo, öyle değil, öyle değil. Yok, yok, yok. Sen çok tehlikeli hareketler yapıyorsun şu anda. S E yok. Helal lan Nautilus. Bye Nautilus.
An ally has been slain. You have been slain.
Aa! Oyun bitti ya. Udyr ne yaptın ya? Ne yaptınız oğlum ya? Ben...
Slain.
Of. Viktor mu geliyor? Şuna Flash'ta girse aslında ama Viktor geliyor galiba. Yok, gelmiyor. Hadi lan. Nice.
You have slain an enemy.
Draven acayip fazla kaçırdı ya. Deminki kill'i alamamış olsa adam tamamen silinmişti oyundan.
An ally has been slain.
Bizimkiler feci troll ama ya. Of. Acayip feci troll ha. Nasıl oynayışlar lan?
You have slain an enemy. An ally has been slain.
Oo, ne yapıyorsunuz oğlum? Orianna gel lan şuna. Aa, ne oldu lan öyle? Ori?
Killing spree. Shut down. An ally has been slain. Triple kill.
La Wukong trolleme de kazanalım şu oyunu ya. Item bitti. Base atalım. Bu oyun bir Viego sıkıntı olacak muhtemelen çok. Onun dışındakileri hallederiz de Viego Nautilus'a bakıyor biraz. Aha bu ne? Öldük mü? Yardım et lan. Oo.
An ally has been slain.
Nautilus da görmedi. Son anda şey yaptı. Güzel.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Udyr evladım ama sen salak mısın acaba ya?
Dominating.
Of.
Shut down.
Helal lan sana şey Nautilus. Bu adamla iyi oynuyoruz da Udyr ve Wukong acayip kötü ya. Janne'yi niye flash atıyor ki Janne'ye? Yavaş yavaş oynasa hepsini keseceğiz zaten.
Legendary.
Go go go.
Legendary. An ally has been slain.
Hala ölüyor ya. Hala ölüyor ya. İt oğlu it.
Enemy killing spree.
O tutacak mı? Aa tutmadı lan ulti. Hileye bak.
Shut down.
Vallahi on iki oynuyoruz. Takıma bak. sıfır dört Wukong, bir dört Udyr, bir dört Orianna. Yapmayın ya. Oğlum tek yapmanız gereken
An enemy has been slain.
taşımama izin verin ya lütfen. Lütfen taşımama izin verin takım.
Shut down. Enemy rampage.
Okay.
An enemy is unstoppable. You have been slain. An ally has been slain.
Bu Kong'u oyunda gördük mü? Ultim yok bro.
Enemy is dominating. Your turret has been destroyed.
Niye öyle yaptın ki?
Your inhibitor has been destroyed.
Şu Herald'ı alın ama ya.
Enemy killing spree.
Öldür şunu.
Enemy killing spree. Shut down. An enemy is godlike.
Öl.
Shut down.
Okey. Bu ulti ne? Yapma lan bir şey. Şimdi yapabiliriz.
An enemy has been slain.
Lan ooo. Abo.
An ally has been slain. Shut down. Enemy double kill. An enemy has been slain.
Ben koşsana.
Shut down. You have slain an enemy. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Konuş konuş. Daha oy, bu oyunu kazanmak için daha ne yapabilirim bilmiyorum ama cidden ya. Poppy'nin flash'ı var mı acaba? Şöyle yandan yandan alırım ben bunu. Oo, ne yaptın sen ya?
Hı. Orianna ne yaptı? What the fuck? Herif oyunu kaybetmenin yolunu böyle anahtarın kilidini açtı muhtemelen. O neydi lan? What the fuck? Nasıl ölmeyi başardınız yine ya? G G. G G değil ama G G işte yani. Anla ki. Takımda bir kişi bile yok yani. Bir Nautilus vardı da. Üzücü. Abi arkadaşımla bot free yaparken e-sport alıp intledim diye bana küstü. İsmi Seyfullah. Seni izliyor, bizi barıştırır mısın? T R Diamond bir Hardstuck'lara selam. Barıştırmam çünkü hak ediyor. Senin yapman gereken arkadaşın ayaklarına kapanıp özür dilerim abi bir daha yapmayacağım affet beni demen gerekiyor. Bunu yaparsan affeder. Diego hala bot site, o yüzden böyle bir helal oğlum D P Tana. Diye D P Tana favori adamım bundan sonra ya. Ona dive troll gibi diyecektim ki troll çünkü. Aha. Oyunu kazandığımız yer. Buna da dive aslında yok mu?
Ain't no one gonna forgive me but me.
Helal oğlum Renata. Herif otofil motofil ama oynuyor yani. D P Tana bir çok iyi oynuyor. Bir şey böyle dengesiz ya. O anki psikolojisine bağlı sanki. Buraya dive mi ya?
Pusu kurmuş ustam ne? Hmm.
Base atalım. Ta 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 ta. Oğlum By Lucian'ım ben. By Lucian. üç tane silahımız boş yere yok. Skill'ler gelince oynayabiliriz burayı. Evet geldi skill'ler. Ama tersten. Zinzo niye öyle bir şey yaptın sen ya? Beni öldürttü herif. Neyse. O da öldü. Zor. Ben alacağım da.
Ah intlemeyin artık. Çıldıracağım şimdi. İş gitti.
Bir alıyorum. Ama sen de mi diyorsun ya?
Ay. Son anda çıkan Q orada win condition'ı getirdi. Bir oynamak istiyorum ben. What is he doing guys? Guys. Topa kaçan Z. Dragon'ı boş ver ya. Fuck Dragon Tana. Tanacığım. Hı? Hmm, bura Cleanse basabiliriz. W'si yok muydu Renata'nın? Adamlar sekiz kişi gelmiş. Bizimkiler niye burada oğlum o zaman? Ha niye yani? Niye oradasınız siz?
Ben gözüküyor mu? Görmüyorum seni.
Gözüken. Öleceğiz burada bak. Adamlar hep beş kişi.
Hayır ya, keseceksin.
Bu oyunda bu oyunda beş kişi gelen kazanıyor bu arada.
Kendine güven. Tamam dört kişisiniz.
Bak. Çaldı. Bunu da.
Don't mean what it used to.
Ama seni ulti nasıl öldüremedi daha önce onu ya?
Az vurdu değil mi?
He. Bardo.
Öyle artık.
Whole worlds full of men and monsters.
Şuna.
I know still a little of both.
Buralar wardlu mu? Değil.
Yani iki saniye beklemedim mi?
Ya şu salak şeyi attı ya. Ha bak ölmüyor baksana. Bence E ile başlasak belki kaçarmış ha.
Neden? Yaşım var.
Ne bileyim ya.
Ne bu montaj şeyi mi?
Her şey...
YouTube. Ha YouTube.
Ya ben... Ya şu adam W verdi ya direkt. O yüzden onu vermese ben bekleyecektim.
Evet o biraz.
Onu verince bir...
Yani bu adamın ooo.
Aa, bu adamın suçu yine.
Ya onu da kesemeyecek ki. Tam tam tam. Oo. Pinkle adamı pinkle. Neden beni bıraktın de?
Bence gitmesi iyi oldu ya aynen.
İyi oldu da ama
<laughs> Benim hatam. Ama bu adamlar niye her yerde beş kişi oğlum? Bu bot lane yok mu? Mid lane yok mu adamlarda?
yok. Bot lane var mı? Bak bak.
Kötü değil aslında. Herald'ımız olduğu için. Buna vurduralım.
Got this somebody.
Bulsun en azından.
Can't drop on you.
Hadi lan. Ahri demiş vur. C C'den çıkabilir miyim artık ama ya? League of Legends oyunu. Oo.
Kaybettiniz burayı.
Can't shoot your way to salvation, but I still.
Olaf yoktu. Çok çok deep'ti oraya.
Bu sana.
Swain'i O P bile. Tana var.
Oo. Bu neydi öyle kanka ya?
Objektife oynayamıyorsun şu Elo'da. Adamlar da ölüyor yani. O da ayrı bir konu da.
An enemy has been slain. Shut down. An ally has been slain.
Aa!
An enemy has been slain.
Nice. İyi oynadık orayı. Kuleyi alın. Sonra Nash'e gidelim. Ölüyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz? Cleanse'im var. Burayı oynamak istiyorum ben. Hı? Bunu keseriz bu arada. Bu tank değil yani.
Rampage.
A man's evil grows long with his shadow.
Gel gel.
An enemy has been slain.
Güzel oyundu ya. Keyifli bir oyundu. Bu oyunu yarı taşıdık böyle. Zinzo da fena değildi. Tana da iyi fena değildi. Ahri çok kötüydü.
An ally has been slain.
Yarı taşıdık böyle, anladınız mı?
Chew on this. When you're damned either way, give 'em hell.
Zinzo neyse. Olaf top uç diyor. Aynı anda alacağız zaten şimdi. Acelesi yok. Hiç problem yok bence.
My shadow's getting restless.
Slain an enemy.
Why do you
Double kill. Rampage. Triple kill.
Oy ya.
Welcome to
Bir ona bir ona. Arada milyonlara. <laughs> Bitti oyun herhalde.
An inhibitor.
Kazandık herhalde.
Ace.
G G. G G V P.
Your team has destroyed a turret.
Penta'yı ne yaptık? Biz çok penta attık arkadaşlar. Hayatımız pentayla geçti. Ee, artık
Your team has destroyed an inhibitor.
bırakalım başkaları atsın.
Your team has destroyed a turret.
Şaka şaka. Köpek pentamızı çaldı. otuz bir K vurmuşuz. Ahri'yi reportlayalım mı? Reportlayalım Ahri'yi.